Ay ne kadar güzel bir gün bugün ya. Gerçekten buraya iyi ki yaptırmışım. Çok güzel bir yer. Ay durun siz de bakın bari. Ta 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 tam. Gördüğünüz gibi ben buraya altına heykelimi yaptırdım. Ay çok güzel oldu ya. Bakayım şurada ne yazıyor? Buse Duygu. Ay restoranıma geldim. Çok güzel bir restoran burası ya. Gerçekten herkes buraya gelip bir yemekler falan yemeli. Bakın burada bir David var. Ondan sonra çok güzel çalışır. Sürekli yemek verir müşterilere. Ondan sonra burada aşçımız var. O mis gibi yemekler yapıyor. Ama bu ocağı boşuna yakıyorsun. Tamam mı? Burada boşuna boşuna para yiyor bu ocak burada. Hayret bir şey. Arkadaşlar biraz cimri olalım lütfen, tamam mı? Biraz cimri olalım. Bu kim ya? Dışarıdan biri bakıyor. Kardeşim ne oldu? Ne bakıyorsun?
Ya restoranı çok güzel geliyor da ona bakmıştım.
Buradan niye bakıyor? Şuradan gel konuş, duyamıyorum seni. Bak toplandılar buraya.
Param yok param.
Yahu kardeşim ne bakıyorsunuz restoranıma? Nazar değdireceksiniz.
Ya kardeşim bakmak da mı suç ya?
Maşallah diyeyim bakayım.
Maşallah maşallah. Şu camına ekmek banayım ya.
Sen demedin. Camıma ekmek banma.
Bana göre maşallah değil.
Camıma ekmek banma. Bu camlar şekerden yapıldı.
Ha işte ya ben de ondan banmak istiyorum. Yok yaladım.
Şimdi biz merak ettik de geldik. Bu senin aynı heykelini yapmışlar da yani çok iyi restoranı var falan demişler.
Evet.
Ne ayak yani biz buralarda bu kadar iyi şey istemiyoruz. Restoran
Yani ben zaten sizin geleceğinizi biliyordum. Tamam mı? Çok da güzel heykelimi yaptırdım oraya. Ondan sonra kıskanın da çatlayın da patlayın be. Bana ne? Patla ulan. Patla, ben gidiyorum içeri. Kıskançlar. David'cim görüyor musun? Hep beni kıskanıyorlar ya.
Biz burada böyle çok iyi bir restoran istemiyoruz. Biz normal böyle pis yemekler yapıyorduk. Elimizi falan yıkamadan yapıyorduk.
Ha.
Ne?
Koronavirüsünü falan biz bulaştırdık zaten. Yani aynen.
Çaktırma.
Yani bir kere böyle güzel bir temiz bir restoran olmamalı bizim mahallemizde. Biz istemiyoruz bu mahallede böyle bir restoran.
Canım benim, sen nasıl koronavirüsüyle dalga mı geçiyorsun oğlum sen benden lan? Dalarım ulan sana ben. Dalarım ha. Gözünü bir vururum ha.
Samet bana dalacak da yardım etsene oğlum.
Koronavirüsü diye bir şey var.
<laughs> Kardeş uzak duralım, uzak duralım lütfen.
Ne diyor bu ya? Ne diyorsun sen?
Uzak dur uzak.
Senin boyun niye uzun ya?
Sosyal mesafe.
Senin boyun niye uzun? Sırık.
<laughs> Allah Allah annem süt çok içirmiş ne yapayım?
Bak benim bu göründüğüm boy var ya, bunun bir de iki kat altında var, anladın mı? O yüzden benimle uğraşmayın.
Oo, Samet çok fena laf soktu sana.
Abi bizi eziyor bu ya.
Vallahi çok kötü eziyor. Bizim restoranımız da iyi.
Gelin. Gelecek misiniz?
Gelelim tamam.
Şöyle bakalım yani ne var.
Şuraya oturun. Buraya oturabilirsiniz. Parayı alalım daha. Şu cebe falan indiregendi yaparlar. Ne istiyorsunuz? Artık yemek var mıydı Davidciğim? Artık yemek var mı? Var mı David?
Abi ben oturamıyorum. Basur var da.
Arkadaşlar.
Kardeşim bende de.
Arkadaşlar.
Evet.
Aa!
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 Lan!
Kucağına oturdun adamın.
Oğlum kalksana.
Oha be abi.
Lan kalk.
Abi dedik be.
Aa!
<laughs>
Samet,
Siz ne yapıyorsunuz?
seni de kucaklar kucağa oturtuyorlar.
Abi bu kız bizi yakacak abi, kaçalım buradan.
Aynen, bence de, bu ne böyle?
Samet'cim, Gito'cum, niye müşterilimin kucağına oturuyorsunuz siz? He, ayıp.
Ya biz oturmadık ya, geldi onlar oturdu.
Müşterilerin bizi kucaklıyor.
Allah Allah, tamam gelin şurada ayakta durun, ben size yemek vereyim.
Neymiş?
Burada böyle ayakta durun.
Bu nedir abi ya, adımız çıkacak.
Şimdi Gito'cum, çöpte biraz makarna kalmış dünden.
Vallahi.
İster misiniz? Çöpten.
Ya Allah Allah. Ne çöpteni ya. Biz bile daha temiz yapıyoruz yani.
Ay şu parayı alayım da bunlar alır götürür falan. Çalarlar sonra parayı. Ne demek yani? Daha temiz yapıyoruz. Çöp, siz çöp yiyorsunuz be resmen. Alın biraz da benim çöpümden yiyin. Benim çöpüm bile temiz ha bak. Daha geçen gün kızın biri dokunmadı. Rejim yapıyormuş. Ondan sonra ama bütün masayı donattı. Rejim yapıyorum dedi ama bütün masayı donattı yani. Böyle bir kız ben görmedim hayatımda. Ondan sonracığıma çöpe döktük.
Vay.
O dokunulmamış yemek. İster misiniz?
Yok sağ ol.
Allah Allah.
Bilmem.
Ya ne istiyorsunuz o zaman?
Samet abi bir şey diyeceğim. Sen bu kıza kendi restoranını göster de bir şaşırsın ya. Hava atalım.
Ya aynen aynen, gel gel. Bir gelin bakın benim.
Sen gelsene ya, bu restoran neymiş ki böyle? Ne kadar az müşterim var yani.
Tamam, hadi geliyorum.
Bir kere ne kadar az müşterim var.
Allah Allah.
Gel gel.
Bak senin kaç müşterin var burada?
Ma
163 yazıyor. Bak görüyor musun? 163 müşteri.
Evet.
Bir de Samet. Samet göster kardeşim, havamızı atalım.
gel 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 gel.
Ne yazıyor burada?
25 tane.
Vay be.
Ama
Sizin matematiğiniz kaçtı çocuklar?
Ya. Ama elit elit. 25 elit insan.
evet, bunlar hep zengin yani, söyleyeyim.
Ya.
Aa, nasıl yani? Sadece zenginleri mi alıyorsun sen dükkanına?
Evet.
Ay öyle bir yer Bebek'te de vardı, İstanbul Bebek'te. Sadece zenginleri alıyorlar içeriye. Ama ben girebilirim çünkü zaten çok zenginim. Bakıyorum. Ay bu ne ya?
Bakın.
Bunlar da müşteri mi? Bu mu zengin? Şuna bak.
Windows 10'u yapıyor.
Nasıl tanımazsın ya? Şu an kullandığın bilgisayarın sahibi.
Hiç.
Bir dakika gel mesela, bak burada bir tane siyahi kardeşimiz var. Kardeşim sen kimin oğlu şeysin, yeğenisi söyle. Ben Will Smith'in yeğeniyim. Gördün mü?
Bak.
Oo, tamam, inandım. Tamam.
Bak bak burada kim var?
Gerçekten benziyor.
Bak. Bak Aleyna Tilki de var.
Aa, Aleyna Tilki.
Ya.
Bir imza alabilir miyim? Bir imza alabilir miyim? Şu tabağın üzerine imza alayım da benim dükkanıma geldi diye kandırırım insanları.
Bak Aleyna Tilki var. Burada da gel mesela, bak burada da Aleyna Tavşan mesela. Bu da Aleyna Tavşan.
O kim be? Tavşan kimdi?
Aleyna Tavşan işte. Aleyna Tilki, Aleyna Tavşan, Aleyna Ayı. Böyle değişiyor hepsi.
Allah Allah. Bu kim peki?
Bu Samet, bu kim lan? Ha bu fakir Samet.
Ya bu <laughs> Ne yaptın?
Aa, araya fakir karışmış.
Hayır kardeş. Yok yok abi, bu Amerika'da Rihanna, Rihanna.
Samet ne Rihanna'sı ya?
Oo, Rihanna.
Evet, kızıl şey abi, bak Rihanna.
Abi bu birinin kızılcıkları oldu mu senelere doldu mu yani?
Abi Rihanna'nın kızı bu.
Hadi be.
Evet.
Ay bir dakika, hiç güleceğim yoktu. Önce Rihanna diyor, sonra Rihanna'nın kızı diyor. Arkadaşlar Rihanna'nın kızı bile var ya bu My Restaurant'da. Vay anasını gerçekten.
Ya.
Rihanna'nın kayıp kızı hiç olmayan.
<laughs> Kadın hiç evlenmedi. Çocuk da doğurmadı ama işte bilmiyoruz. Böyle
Olsun olsun.
Bir yerden çıkmış işte, bir yerden.
Evlatlık edinmiş, evlatlık.
düşünce yoluyla çocuk yapmış arkadaşlar. O yüzden.
Rihanna bence ikiye bölünmüş.
Peki bu kim? Bu kim sizce?
Aa, hadi.
Bu kim?
Ya.
Hadi.
Hadi bunu bil bakayım, bilemezsin işte.
Bu Beşiktaşlı bir oyuncu galiba.
Ha.
Amerikalı şarkıcı var ya meşhur.
Enes Çatur.
<laughs> O Amerikalı mı?
<laughs>
<laughs>
O Amerikalı değil ki.
Abi Enes Çatur Çutur değil mi bu?
Hayır hayır abi ya. 50 Cent'le düet attı.
Ya sen de bilmiyorsun ki, almışsın dükkana, kandırıyorlar seni.
Ya hayır ya, o ya. Bak kolyesinde o yazıyor bak.
Samet bir şey diyeyim mi? Bunların hiçbiri ünlü değil ha bence.
Bakayım ne yazıyor? Çok da fifi yazıyor kolyesinde.
Diss atıyor rapçi işte. Diss atıyor.
Sana da attı galiba.
Bana atamaz. Restorandan atarım.
Peki Samet'ciğim, yani şurada iki tane masa koymuşsun, bana hava atıyorsun.
<laughs>
Tamam yani ne kadar ünlüler de gelmiş olsa başka ünlü yok. Yani burada başka ünlü bulamadım.
Fazla ünlü göz çıkarıyor bizde.
Evet bu arada mesela Duygu Hanım bizim restoranda yemek falan yok.
Allah Allah.
Müşteriler böyle geliyorlar aç aç oturuyorlar.
<laughs> Böyle bakıyorlar. <laughs> Bakıyorlar sadece sohbet. Yemek yok bizde.
Samet bir şey diyeceğim.
Nasıl, yemek vermiyor musun?
Hayır.
Niye aşçı almadık oğlum biz restorana? Çok kötü durumdayız.
Bir şey diyeceğim, siz ortak mısınız? Gito'cum senin restoranın nerede canım?
Ya ben restoranı batırdım da Samet'le çalışıyorum.
<laughs>
Ben de yanıma aldım işte, garibandır. <laughs> Sevindireyim.
Samet sen bunu garson diye mi aldın? Ne diye aldın?
Hayır patron.
Ben patron diye benden daha üstün diye olsun diye.
<laughs> Ben Samet'ten de üstünüm. Restoran Samet'in ama.
Vay be. Baskın basanındır.
Bak.
Gidip Gito'nun dükkanına, batırdığı dükkana bakalım hadi gidip. Gito'cum sende de mi ünlüler var? Bu kim mesela? Ağzı bir tuhaf bunun.
Ben tanımıyorum bunu. Sen kimsin ya? Bu ne ya? Ağzında bir şey çıkmış bunun. Anam ağzında popo çıkmış.
Ağzı bir kepçük <laughs> Ağzında popo mu çıkmış? Kız senin
Herhalde bu
Ya bu ne
ağzında
poposuyla yiyor.
abi?
popo çıkmış. Ay, tövbe estağfurullah. Bak bir Aleyna Tilki de burada var arkadaşlar. Aa, bir tane Buse Duygu yok dükkanlarında yani. Bence fakirlik göstergesi bu. Burada da birileri var. Aa, Will Smith değil mi buydu? Bu <laughs> Will Smith değil miydi?
<laughs> Evet oydu buydu.
<laughs>
Evet.
Senin dükkanına da gelmiş.
Aa, <chuckles> ortaklaşa olduğumuz için.
O hepimize uğruyor arada bir.
Bu mu?
Abi bu şey Justin Timberlake.
Abi bence bu Han kanal ya.
Peki abi bu kime benziyor?
Tabii bir şeye benziyor diyeceğim de şimdi.
<laughs>
<laughs> Söyle.
Bir şey söyleyeceğim.
Sen
Biz nüfus memuru muyuz? <laughs> Herkesin kime benziyor?
biz herkes
Aa evet, şey değil mi bu ya?
adını unuttum.
Fadimem.
<chuckles> Evet o.
<laughs> Fadimem gelmiş.
Freddy.
Evet, Eminem'le takılıyor Fadimem bu.
<chuckles> Bu da
Aa, ben gidiyorum arkadaşlar.
Aynen. Hadi yürü git.
Ya kovuyor beni. Şurada 118 müşterisiyle bana hava yapıyor ya. Arkadaşlar ay ne güzel yemek yiyorsunuz. İkizler de gelmiş. İkiz kardeşler. Bravo, evet. Bak o kardeşin. Şimdi bu kardeşin bunu yiyorsa sen de ondan yemelisin. Çünkü siz ikizsiniz ya, o yüzden. Ay ne güzel yiyorlar ya. Yiyin yavrularım, yiyin ya. Ne güzel yiyorlar, aferin. Ay bu fakirler gene gelmiş. Niye geldiniz fakirler?
Ya bizi de bizim dükkanlar battı, acaba senle mi çalışsak?
ya bizi de dükkana.
İkinizin de mi dükkanı battı? Allah cezanızı vermesin ya. Sizi ne olarak alsam ki? Dur bir dakika David'e sorayım. Evet, boşluk var mı bizde? Aa varmış. Tamam. Arkadaşlar iki tane boşluğumuz varmış gerçekten. Bir tanesi kapıda paspas olacak. Şu üstüne basılıyor ya, ayaklarını siliyorsun.
Tamam. Samet tam peruk saçıyla olur.
Tamam.
Bir tanesi de şey olacak. Millete böyle hava yapacak. Çünkü şey açmak yasak koronavirüsünden dolayı biliyorsunuz. Klimalar yasak. Şöyle millete havalandıracak.
Tamam, sen eteğini havalandır, ben de patron olayım.
Ya sen niye patron oluyorsun sürekli her gittiğin yerde?
Benim öyle bir özelliğim var.
O gözlü.
Ben patron olmak için doğmuşum.
Patron benim ya.
Gözlü yetiyor.
Arkadaşlar ben gidiyorum ya. Bunlar ne biçim insan olmuşlar ya. Her şeyde patron olmaya çalışıyor. Para kazanmak için önce fakirlikten başlarsın, sonra büyürsün, anladın mı?
O ne ya? Fakirlik birinci seviye mi?
Birinci seviye o. Hiç paran olmaz.
Level 1.
Sonra paran olur yavaş yavaş, sonra çok olur. Öyle devam ediyor, anladın mı? Öyle işte.
Anladım.
Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir videomuzu. Beğendiyseniz like atmayı, dükkanımı da beğendiyseniz, yani My Restaurant'ımı beğendiyseniz lütfen like atmayı, yorumlarda da güzel olmuş abla, çok güzel olmuş, mükemmel olmuş ablacım, öptük bye ablacım falan filan bir şeyler yazarsanız çok sevinirim. Hepsine like like, kalpler, kalpler, her şeyi atacağım arkadaşlar. O yüzden sizleri çok öpüyorum. Hoşçakalın. Hoşçakalın desene Samet.
Hoşça kalın.
Bay bay.